Lira.
500 lira mı alacaksınız?
200 lira. Beyefendi Türkiye vatandaşı mı?
Değil.
Tamam, o zaman 570 lira.
Türk vatandaşına mı 500 lira?
Türk vatandaşına 100 lira.
100 lira.
Yabancıya 500, 470 lira.
Yo. Niye öyle? O benim kocam.
Kocanız olması önemli değil. Türkiye vatandaşı olması önemli.
Yani böyle bir saçma bir şey var mı ya?
Yani kuralları ben koymuyorum. Şey, bakanlığa yazabilir.
Hayır, bu saçma bir şey.
Eğer şikayetiniz varsa bakanlığa yazabilirsiniz.
Saçma bu yani. İnsan ayrımı yapıyorsun burada. Olmaz. Düzgün bir fiyat versinler. Bana 100, ona 500 olmaz bu iş.
Yani Dediğim gibi bize söyleni yapıyoruz. Bir şikayetiniz varsa bakanlığa veya CİMER'e yazabilirsiniz.
Hayır, hayır. Kabul etmiyorum. İnsan ayrımı yapıyorsunuz, insanları ayırıyorsunuz. Birisinden fazla para çekiyorsun, ötekinden az para çekiyorsun. Yok böyle bir şey. Görevliyi getir bana, kimse konuş.